Ödemekte zorlanıyor. Gençlerimiz uyuşturucu batağında, sanal kumar batağında, çetelerin batağında. Emeklilerimiz aç, ay sonunu getiremiyor. Torunlarına harçlık verecek imkanları yok artık emeklilerimizin. Öğrencilerimiz okuyamıyor, kiralarını ödeyemiyor, okulu yarıda bırakıyorlar. Bu 2025 yılının Türkiye'sinde oluyor ya. Ev hanımlarımız tencerelerine gram et koymaktan artık korkar hale geldi. Değerli arkadaşlar, değerli teşkilat mensuplarımız. Ne zaman yorulsak işte memleketin halini hatırlayacağız. Her yorulduğumuzda ne için ter döktüğümüzü, ne için çalıştığımızı aklımızda tutmak zorundayız. Duymayan duysun, bilmeyen bilsin. Biz bu ülkeyi düze çıkarana değin çalışmaya devam edeceğiz. Gördüğümüz her yanlışın karşısında duracağız. Yanlışı yapan ister iktidar olsun, ister ana muhalefet fark etmez. Yanlışı gördük mü bu yanlış diyeceğiz. Hukuku çiğneyen, yolsuzluk yapan, hırsızlık yapan, ırkçılık yapan, ayrımcılık yapan, milleti kutuplaştırmak için fırsat kollayan her kimse karşısında bizi bulacak. Müreffeh yarınlar için, gençlerimizin yarınları için çalışmaya devam edeceğiz. Hiç kimsenin önünde eğilmeyeceğiz. Doğru bildiğimiz bu yoldan asla sapmayacağız. Sadece doğrunun, sadece hakikatin, sadece adaletin, demokrasinin, özgürlüklerin yanında olmaya devam edeceğiz. Biz bu ülkeyi çok seviyoruz arkadaşlar, çok. Taşını seviyoruz, toprağını seviyoruz, havasını çok seviyoruz. İnsanını seviyoruz, insanını. Unutmayın. Gençlik arkamızda olunca korkacak bir şey yok. Yollar açık. Ama biz ne diyoruz? Gençler önümüze düşecek, biz gençleri takip edeceğiz diyoruz. Önden siz giriyorsunuz şimdi içeri. Unutmayın arkadaşlar. Hep beraberiz. Emeklilerle beraberiz, esnafımızla beraberiz, çiftçimizle, gençlerle, kadınlarla, dertli kim varsa onlarla beraberiz. Unutmayın arkadaşlar, bakın. Biz ayaktaysak Türkiye ayakta. Biz umutluysak Türkiye umut dolu. Ve biliyorum bugün bu meydanda, bu kongrede umudu beraber yükselteceğiz.
Yüreğinizle, inancınızla, duanızla açtığımız bu kutlu yolda sağlam adımlarla ilerledik, ilerliyoruz. Bu yol kavgadan değil, bu yol kardeşlikten geçiyor. Bu yol ayrıştırmaktan değil, birleştirmekten geçiyor. Bu yol demokrasiden geçiyor, atılımdan geçiyor. Şimdi gelin kimler bu yolda bizimle bir yoklama alalım. Kongremiz de geçiyor, onun için bir yoklama alıp kapatacağım. Hazır mısınız arkadaşlar? Gaziosmanpaşa hazır mısın? Hakkın ve hakikatin yanında, hukuksuzlukların tam da karşısında duranlar burada mı? Özgürlüğü, eşitliği, kardeş, mazlumun gözyaşını dindirmek, zalime dur demek için yola çıkanlar burada mı? Bu ülkenin yarınları için hayal kuran, umudu inşa edenler burada mı? Hakkaniyetli bir düzen, bereketli bir ekonomi, müreffeh bir Türkiye isteyenler burada mı? Yolsuzluklara, hırsızlıklara karşı mücadeleden taviz vermeyenler burada mı? Demokrasi sevdasından vazgeçmeden sadece ve sadece milletin yüreğinden güç alanlar burada mı? Evet, hamdolsun. Buradayız, bir aradayız. Biz bu yola millet için çıktık. Milletimize hizmet için bu yola çıktık. Adalet için, bereket için, huzur için bu yola çıktık. Ve söz veriyoruz. Ne baskılara boyun eğeriz, ne haksızlığa karşı susarız, ne de bu yoldan geri döneriz. Çünkü biz kardeşliği esas alan, hakkı, hukuku rehber bilen, vicdanla yürüyen deva kadrolarıyız. Geri adım var mı arkadaşlar, geri adım? Geri adım yok. Geri adım yok. Bugün bu meydandan tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Duyduk duymayın demeyin. Bizde geri adım yok. Bizde geri adım yok. Sağlam adımlarla yolumuza devam ediyoruz inşallah. Ama unutmayalım ha. Bu yol ince ve uzun bir yol. Ama bu yol doğrunun, adaletin, kardeşliğin yolu. Ve bu yolu hep birlikte yürürsek inanın Türkiye'yi yeniden ayağa kaldıracağız. Allah'ın izniyle Türkiye için hep birlikte inançla, kararlılıkla yürümeye devam edeceğiz. Çünkü bu yolun sonunda adalet var, bu yolun sonunda bereket var, bu yolun sonunda huzur var. Bu yolun sonunda Türkiye'nin aydınlık yarınları var. Değerli arkadaşlarım, buradan tüm il ve ilçe başkanlarımıza, teşkilat mensuplarımıza, mahalle temsilcilerimize, gönüllülerimize, her bir kardeşimize, her bir yol arkadaşımıza canı gönülden teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Sizlerin inancı, azmi ve vefası sayesinde Deva'nın sesi bu şehirde artık daha gür çıkıyor. Gaziosmanpaşa İlçe Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Allah emeğe geçen herkesten razı olsun. Allah birliğimizi, dirliğimizi daim etsin. Teşekkürler Gaziosmanpaşa. Teşekkürler İstanbul. Birazdan.